Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bungalar benimle
O zaman, o zaman kendim çantamı alayım.
Aa, daha yeni geldik.
Kendim çantamı alacağım.
Yorgunum. Sabah geldik aslında, çok güzel. Odam böyle bir şey. Burada derinde bizim odamız arkadaşlar. Şuradan geçelim.
Kendim çantamı alacağım.
Burada bir oda var. Aşağıda havuz var, onu yarın göstereceğim. Çünkü akşam oldu bak.
Ben kendim çantamı alacağım.
Aşağısı bakalım.
Burada.
Aşağısı göstereceğim. Annem babam var.
Anne bunun içinde afet var mı?
Aşağısı da böyle bir şey. Aşağısı da böyle bir şey.
Tamam.
Bırak anneciğim, onda çok şu şeyler var. Bırak, bırak anneciğim, düşersin artık. Dinle, onu değil. Bak annem benim. Hani benim beni son kez bak özür dilemiştin benden. Beni dinleyeceksin, onu değil. Gel, aferin. Aferin anneciğim. Beni dinle, onu değil. Senin annen benim, o değil. Annenin sözü dinlenir.
Anne ama o, o anne olsaydı onu dinlerdi.
Erin, buraya gelir misin kızım? Eğer küsersem yemin ederim ki bir daha seni affetmem. Bak yemin ettim.
Çantamı alacağım orada. Orada çantam orada. Alacak ya. Geliyor. Onu açar mısın? Açsana. Çantamı alsana benim. Çantam. Çantamı al benim çantam.
O çok az. Bana kızdı. Ne afet doldurdun ona?
Sen onu kime diyorsun?
<laughs> Niye afet doldurdun dedim.
Geri zekalı.
Hayır anneye dedim. <laughs> Hayır söylemeyeceğim.
Bir tane söyle.
O gizli.
Tamam.
Buraya oturayım dedim.
Ayağımı kırıyordum. Ne yapacağımı unuttum ya.
Of ya. Toprak o zaman montumuzu getirelim.
Abi harbi.
Toprak ben o zaman montumuzu getirelim. Toprak o zaman ben montumu getirelim.
Abi şu an kameranın arkasında bir şaka.
Toprak o zaman biz ben mont, montumu getirelim.
Kamerayı bir şeye dayadım.
Montumu getireyim. Toprak o zaman ben montumu getireyim.
Ha, taktik buldum. Gel gel gel. Gel gel.
Toprak o zaman ben montumu.
Dur dur dur. Dur.
Adam gitti amına koyayım. Bir şey söyleyecektim söyledim ama. Orada. Neredesin lan? Düştüm mü la?
Toprak.
Efendim.
Bakabilir miyim?
Evet.
Toprak anne bana baktığında hemen geldim.
Tamam.
Anne bana baktığında hemen geldim. Ama bak ben baktım bana ne?
Ya ben alırım ya. Yapma yapma yapma. Aç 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 aç. Hı. Ya. Aç. Kendim alırım giderim. Oh.
Ne yapacaksın onu alıp?
Bir şey yapacağım. Çok ağır. İlerle.
İlerliyorum ya.
Emeklemiyorum. Başka odaya gel. O odaya gidelim bu sefer de. Ne lan?
Anne ben arkadayı kilitleyeyim de.
Gırdın gırdın.
Ne oldu lan? Burası kilitlenmiyor mu?
Evet kilitlenmiyor.
Zaman açık kalsın ya. Açsın, ne yapıyorsun sen?
Saatimi ve küpümü. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir gün abi toplam Spiderman'ı.
Eminim.
Toplam Spiderman'ın kasasını
Deren. Şimdi gel salona gizlice gireceğiz. Oradan bir tane kurabiye alıp kaçacağız. Gel. Işığı kapa. Hadi ışığı kapa. Ben sonra geri gel. Bandıra bandıra beni geçti. Hadi hadi hadi. Hadi çok hızlı git git git. Armer.
Toprak salona gidiyorum.
Armer. Evet.
Toprak salona.
Dur hayır. Gel. Gel gel.
Ustu babam.
Seninle gizli gizli gideceğiz. Arkamdan gel. Gizlice emekle.
Hadi ilerle.
Şu, şu. Bizi duymasın. Biraz kurabiyeyi zaten. Duymasın. Dur o anne orada. Şimdi böyle olmam lazım. Uzan. Uzan uzan.
<laughs>
Hadi toprak. Toprak hadi gel.
Ya gördüler ki. <laughs> İyi ki bir gizli dedik.
İyi ki yedik bunu. İyi ki parti yapabildik. Arkadaşlar.
Arkadaşlar da ver.
Mama.
Alın arkadaşlar.
Arkadaşlar biz markete gidiyoruz baba.
Mm-mm. Gitmiyoruz.
Markete gidiyoruz.
Sen burada kamerayla dur. El falan salla, kalp yap. Ben geleceğim.
Ah. Abone olmayı unutmayın. Ben size arkadaşlar yiyecek de bir şey yok bizde.
Geldim.
Tamam. Hepsiniz parti yapabilirsiniz.
Düşüyordu, düşüyor.
Ama disco disco parti. Bana da versene koçum.
Bir düşüyordu derin.
<laughs> Evet, düşüyordum.
Ben tuttum. Bak böyleydi arkadaşlar.
<laughs> Bak böyle. Aa! Bak ayağım şuraya girmişti. Bu da niye?
Aşağıya.
Aşağı iniyordum gerçek.
Arkadaşlar bunu yaladım.
Ben de hemen.
Aşağıya gitti. Attım abi. Aşağı. Merdivende.
Bye bye. Kaybolmayı unutmayın. Bye bye. Kaybolmayı unutmayın.
Tozu niye döktün? Bir sorabilir miyim?
Bir sorabilir miyim?
Abi ne?
Toprak. İçeridenin can, ev çantasını alacağım.
Git cüzdanı al, manilere bakalım. Derin dur, sen burada bekle. bekle. Kameraya el falan salla, kalp yap. Abone olun falan de.
Esas.
Sen de. Abone olun da de. Konuşabilirsin.
Arkadaşlar.
Sessiz.
Hı hı.
Ben çantayı ve cüzdanı alıp geliyorum. Sen konuş. Hadi konuş.
Arkadaşlar size kalp ama arkadaşlar arabada
Gördü beni, bekle gene gideceğim.
ben alayım.
Sen al. Bu sefer ben konuşacağım. Arkadaşlar merhaba. Video izleyin.
Onu götür anneciğim. Onu bırak gelince. Gelince. Öyle yaparsan bak affetmem seni. Toprakla barışırım, seninle barışmam.
Annem geldi.
Toprak, toprak, toprak.
Ne? Efendim.
Gördün mü?
Gördüm. At seni.
Gördün mü?
İzin vermedi. Gel.
Olmadı.
Evet.
Ben diyeyim, toprak ben diyeyim.
Dur. Spiderman'a gel.
Spiderman. Gelsene bizimle oynamak ister misin?
Spiderman. Spiderman gelmiyor.
E bakalım gelir.
Arkadaşlar Spiderman.
Bakalım gelecek mi? Gel gel Spiderman'cik.
Lan.
Gelin. Ah, Spiderman.
Koş al koş.
Spiderman.
İşte.
Spiderman ölmüş. Ölmüş.
Ölmemiş gel.
Spiderman'im hadi kucağıma gel.
Bandıra bandıra beni. Bandıra bandıra beni.
Geldik Spiderman'le.
Evine mi?
Evet.
Arkadaşlar spa elektrikler gitti.
Ne oluyor lan?
Elektrikler gitti. Hadi Spiderman der biri derman.
Hadi Spiderman.
Aa, versene Spiderman'ımı. İzleyin arkadaşlar. Spider. Aa, gitti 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 gitti.
Bir Spiderman'ım.
Spiderman iyi misin?
Spiderman.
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 Spiderman der biri. İyi misin der biri derman.
İyi misin?
Aa, der biri öldü mü?
İyi misin? Ölmemiş.